Vekilim hoş geldiniz.
AK Parti 20 birlikte bir çınar destan kopan, şahlanan Ulu tek vatan, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle yalnız bırakmadıkları için çok çok teşekkür ediyoruz. Dinin vaktinde oku. Her birimizin bildiği gibi Kur'an
الرحيم. زين للناس حب الشهوات بنين والقناطير المقنطرة.
Saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Özellikle Arife günü. Herkesin evinde ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla iftar yapmayı tercih ettiği en güzel vakitte kendi büyük ailesini, AK Parti ailesini tercih ederek uzaktan yakından, ta Ayvalık'ından Erdek'ine, Dursunbey'inden Savaştepe'sine tüm ilçelerimizden buraya fedakarlıkta bulunarak gelen tüm kardeşlerime, arkadaşlarıma gönülden teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Rahmet ikliminin son gününü yaşadık, bitirdik. Artık yarın bayram. Rabbimize hamd ediyorum bizleri bayrama eriştirdiği için. İnşallah sıhhat, afiyet içerisinde 14 Mayıs'a da ulaşıp seçimimizi gerçekleştirip 14 Mayıs akşamı da ikinci bayramı, çifte bayramı yapmayı Rabbim hepimize nasip eylesin inşallah.
Bütün dünyanın gözlerinin üzerimizde olduğu bir seçimi yapacağız. Bu seçimi gerçekleştirecek olan ekip de işte burada sizlersiniz. Teşkilatımız burada her kademesiyle, gençlik kollarıyla, kadın kollarıyla, ana kademesiyle, belediye başkanlarıyla, belediye meclis üyeleriyle, sandık temsilcileriyle her kademeden arkadaşımız burada. Karşımızda kim var? Bütün terör örgütlerinin hepsiyle kol kola yürümeyi göze almış, vatanın bölünmesine bile razı olabilecek her türlü talebe eyvallah diyen bir güruh var. Maalesef parti bile diyemiyorum, bir güruh var. Onun için kıymetli arkadaşlar, samimiyetle, gayretle, hassasiyetle mutlaka çok çalışmamız lazım. Ama çok çalışmamız lazım. Özveriyle çalışmamız lazım. Sadece 3 hafta kaldı. Bu 3 haftayı her şeyiyle değerlendirmemiz lazım. Gözünüzü seveyim, gözünüze canınıza kurban olayım. Gelin teşkilatımız çalışalım. 9 tane aday adayımız var. Cumhurbaşkanımızla yan yana, kol kola, omuz omuza yürümek için yola çıkmış adayımız var, vekil adaylarımız. Hepsi birbirinden kıymetli. Her türlü eleştiri hakkımızı bir kenara koyup, toprağa gömüp, hedefimize kilitlenip önümüze bakmamız lazım. Kimsenin işte şu şöyle bu böyle demesine aldırış etmeden doğru adam doğru zamanda Recep Tayyip Erdoğan'ı seçmek için, onun yol arkadaşlarını seçmek için gayret etmemiz lazım, çalışmamız lazım. İlimizdeki başka illerdeki seçim baronlarına, liste yapan baronlara fırsat vermememiz lazım. Açıkçası arkamızda milletimiz, üstümüzde şanlı bayrağımızın gölgesi ve büyüklerimizin duası. Hedefimizde de Türkiye yüzyılının ufkumuzda olduğu sürece inşallah bizim sırtımızı kimse yere getiremez. Biz sefere çıkıyoruz. Zafer Allah'tan diyorum. Durmak yok, yola, yola, yola devam diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Akşamımız hayır olsun inşallah diyorum. Geçmişten günümüze partimizin ilk kurulduğu andan itibaren bugüne kadar görev alan bütün yol arkadaşlarımız, dava arkadaşlarımız, çok değerli büyüklerimiz, kardeşlerimizle birlikte bugün bu salonda iftarımızı yaptık. Yine bundan sonra omuz omuza yol yürümeye Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde devam edeceğiz. Ben bu vesileyle kuruluştan bu zamana kadar davamıza omuz vermiş, emek vermiş, ter akıtmış, hele hele o da partimizin İlk kurulduğu zamanları hepiniz hatırlarsınız. Kimsenin olmadığı zamanda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde onun arkasında ben varım diyebilen bütün dava arkadaşlarıma, yol arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. İnşallah Türkiye yüzyılının kapısını da heybemiz dolu bir şekilde TOGG'umuzla, bor karbür tesisimizle, İHA'larımızla, SİHA'larımızla, ilk SİHA gemimizle, bütün o kazanımlarımızla, eserlerimizle, hizmetlerimizle inşallah Türkiye yüzyılının kapısını ardına kadar aralayacağız.
Bu Ramazan'ın son iftarında böyle güzel bir toplulukla sizlerle birlikte iftar yapmanın mutluluğunu yaşıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, 14 Mayıs artık bizim yaptığımız bütün çalışmaların, tüm teşkilatımızın, AK Parti'nin, Cumhurbaşkanımızın yaptığı çalışmaların sonucu alacağımız gün. Seçim sandıkta kazanılır deniyor ama bunun önce hazırlıkları var. Bekledik. Cumhurbaşkanı adayı olarak belli ama karşısına kimler çıkacak diye o bir kırılma noktasıydı. O karşımıza Kılıçdaroğlu olarak çıktı ve Millet İttifakı'nın adayı belli oldu. Daha tavşan doğurdu, tanıdığımız, bildiğimiz bir aday. Sonra ikinci bir kırılma noktası bekledik. Milletvekili adayları kimler olacak? Burada ben partimiz açısından söylüyorum. 80 tane birbirinden daha nitelikli, çok değerli arkadaşımız gönüllü olarak milletvekili adayı oldu ve mevcut milletvekillerimiz ağırlıklı olmak üzere 9'u tamamlayan bir listemiz oldu. Davet yok, çalışmaya devam diyor. Hepinizin Ramazan bayramını tekrar kutluyor. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar diliyorum.